Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Ee, şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Bu falı açacağım. Herkesin baktığı gibi bakacağım. Hiçbir değişiklik olmayacak. İçini de göstereceğim. Çünkü bu sizin enerjinizle alakalı. Şu an bu video ile karşılaştıysanız içinden bir mesaj alacaksınız gibi geliyor bu videonun. Ben enerjiye inanıyorum. Eğer ki karşınıza çıktıysa bu video boşuna çıkmamıştır. İşte kafanızdaki kişiyle ya da konuyla alakalı bir mesaj alacakmışsınız gibi geliyor. Açacağız bakalım. Size de çok net göstereceğim neler çıkacak içinden. Kendinize, eşinize, çocuklarınızdan birine bu hafta, bugün, bu ay için, bu yıl için istediğinizi dileyin. Bakalım ne çıkacak? Size mesajı ne olacak bu videonun? Bu tarzda yüzlerce hatta binlerce video var kanalımda. Hiç tarihine takılmayın. Ne zaman yüklendiğine bakmayın. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman demek ki size bir mesajı var o videonun. Ee, açın bakın bakalım dileğinizle örtüşüyor mu videolarınız. Bu sizin enerjinizle, benim ala- enerjimle alakalı bir şey değil. Ee, ve videolarımı beğeniyorsanız, kanalımı beğeniyorsanız abone olun ya da işte e, beni desteklemek için lütfen e, beğene basın, yorumlar yapın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Her zaman yorumlara dönemeyebiliyorum çünkü ben normalde çalışıyorum da bir yandan da bunu yapıyorum. Gerçekten benim için çok az bir zaman kalıyor. O yüzden bazen dönüş yapamıyorum. Biraz daha yoğunlaşmam gerekiyor. Haklısınız da. Ee, şimdi bakalım e, bu videoda neler çıkacak. Hemen şöyle yavaşça açıyorum. Ben de bir bakayım. Sizler de bir bakın. Şöylece bir kamera açımı da düzelteyim. Şimdi şurada ilk dikkatimi çeken hane kısmı oldu. Hane kısmına bakar mısınız? Bir insan silüeti değil mi? Bu gözleri, büyük bir burnu var. Sanki böyle bir insan yüzü oturmuş ve bir şey düşünüyor. Ama altında da üç kişi böyle ağızlarını açmış böyle tartışıyorlar gibi. Bu düşünen biri e, yani siz olabilirsiniz. Bir ev, ev içerisinde bir kaos, bir tartışma, bir şey yaşanmış olabilir. Bu konuyu çok fazla düşünüyorsunuz. Sanki böyle aile içerisinde yaşanmış bir problem geride kalmış belki ama hala siz unutamamışsınız. Yani kafanızın içerisinde aynı sahne geri dönüyor. Aynı şey, hani böyle biriyle tartışırız ya da tartışmak isteriz, tartışmasak bile hep böyle beynimizin içerisinde onunla kavga ederiz ya. Hep aynı şeyi anlatırız, sorunları. İşte böyle bir döngü yaşanıyor. Sanki kafanızın içi bir, biraz karışık gibi çıkmış. Biraz sakinleşmeye çalışın çünkü İnsan silüetinin yüzü böyle beyaz çıkmış. Aslında sonu temiz olacak ama siz boş boşuna kendinizi hırpalıyorsunuz gibi. Zaten hani düşünmekte ya da aynı senaryoyu tekrar tekrar kafamızda canlandırmakta bir sonuç elde edemiyoruz zaten yaparak da. Bence iyi şeyler düşünmeye çalışın. Çünkü düşündüğümüz her şey gerçekten sonra daha böyle gerçekliğimiz oluyor. Hayatımıza çekiliyor. Çünkü o enerjiyi çağırıyoruz. O yüzden yaşanmışsa bile yaşanmış ve bitmiş olsun. Hiç düşünmeyin. Ee, güzel şeyleri hayal edin. Çünkü kafanızdaki karmaşa var. Burada bir mesaj galiba birazcık unutmak gerekiyor yaşanılanları.
Ee, şurada bakın bir tavus kuşu var. Sanki böyle kanatlarını açmış. Hani böyle bazen ümidimizi yitiririz ya bir konuyla ilgili. Ümidimizi yitirdiğimiz anda bir kısmet olacak. Yani bu konuyla ilgili belki bu kavga, bu tartışmayla ilgili ya da kafanız işte bu çok ümidini yitirdiğiniz bir konuyla ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Bu sağlık da olabilir. Hani güzel sonuç almak olabilir. Hani bebek olabilir. Ümidi kestiğiniz anda belki bir noktada bir haber gelecek. Çok da temiz bir haber olacak. Bakın burada bir dağ keçisi gibi bir şey çıkmış arkasında. Bir inatla e, çok istediğiniz bir şey bu. Böyle hani e, bir şey bazen isteriz ve bırakırız. Olursa olur deriz ama bazen böyle çok inatla hayatımızda çok istediğimiz şeyler vardır. İşte bence bu o konuyla ilgili biraz. Çok istediğiniz bir konu Hmm, ile ilgili tavus kuşu çıkmış. Bence çok çok güzel bir fal bu. İstediğiniz bir şey olacak. Böyle burada da bir insan bakın e, başka bir insana doğru dönmüş, böyle hani onu öpüyormuş gibi çıkmış. Aslında bir e, kutlama, bir sevinç. Belki de bu sevincinizi biriyle öpüşerek, böyle sarılarak, hani böyle öpüşerek derken hani dostane bir öpüşme de olabilir bu. Sarılarak kutlayacaksınız sanki. Bence burada çok güzel bir e, şey var. Yani tavus kuşu var, çok inatla istediğiniz bir şey var ve kutlama var. İnşallah öyle olsun. Çok güzel bir e, haber, gelişme olacak hayatınızla ilgili. E, şurada iki kişi, e, bakın burada bir kişi diğerine arkasını dönmüş. E, bu yakınlarda eğer ki bir tartışmanın içerisinde olursanız bir sevdiğinizin kalbini kırabilirsiniz. Arkasını size dönebilir. Dikkat edin, isteyerek yapmayız. Özellikle sevdiklerimizi isteyerek kırmayız biz ama hani insanlar istemeden yaparız bazen. Çok sevdiğimiz için yaparız. Sitem ederiz aslında. Hani böyle çok sevgi sitem getirir aslında. O zaman o yanlış anlar, yanlış yaptığınızı düşünür ama hani e, sitem ettiğiniz için inattan ya da işte hoşlanmayacağı bir şey söyleyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Aslında onu çok sevdiğiniz için, daha çok görmek istediğiniz için, daha çok zaman ayırmasını istediğiniz için, daha çok birlikte olmak istediğiniz için, daha ilgili olması için belki gibi gibi yani böyle daha başka bir şey için istiyor. Onu da alamayınca böyle hırçınlaşır, agresif davranırız. Onun da hoşuna gitmeyecek şeyler yaparız ya bazen, bu insanlarda bir psikolojik bir şey. Böyle bir şeye gireceksiniz. Karşı tarafı kırıp biraz küstürebilirsiniz. E, Maalesef böyle bir ters psikoloji biraz yanlış bir şey ama yapıyoruz bunu. E, Birinden daha çok ilgi bekliyorsak onu uzaklaştırmak değil, daha çok kendinize çekmeniz lazım. O şekilde hareket edin. E, O kişiyle daha çok birlikte olmak istiyorsanız sitem etmek yerine bunu dile getirin, açık açık söyleyin. Yani bana ayırdığın zaman yetmiyor, benimle ilgilendiğin yetmiyor, ben daha başka şeyler bekliyorum senden diyebilmek lazım. Ama gerçekten bunu ben de kendi hayatımda çok uygulayamıyorum. Hani Daha çok kabuğuma çekiliyorum, daha çok uzaklaşıyorum, beni anlamadığını düşünüyorum bazen. Su grubu, özellikle yengeç burçları öyledir, balık burcu öyledir, akrep burcu öyledir. Duygu dünyasıyla çok hareket eden insanlar öyledir. Kabuğuna çekilir, özellikle yengeçler kabuklarına çekilirler ve duvarlar örerler sevdiklerine karşı. Karşı tarafta şey anlar, ha yani bu beni istemiyor ya da işte aslında tam tersi, istediğimiz için daha çok uzaklaşıyoruz. Hani çünkü şeydir böyle. O bizi kırmasın, bu duygu bizi kırmasın diye böyle e, duygumuzu törpülemeye çalışma şeklimiz bence. Bilmiyorum, siz de yorumlara yazın, öyle yapar mısınız siz genelde? Hani ben maalesef onu kontrol etmeye çalışıyorum bu duyguyu ama genelde yapıyorum. Böyle bir şeyle aranızı açmayın biriyle. Ee, burada uzun boylu, e, iri yarı biriyle konuşacaksınız. Ailede, iş ortamında biri bu. Bu gelip sizden bir şey isteyecek. Bir borç para isteme durumu olabilir. İş arkadaşlarınızdan, arkadaş çevrenizden ya da aileden biri bu. İri yarı boylu poslu bir insan çıkmış. Bakın şöyle. Sanki böyle sizden gelip bir şey isteyecek. Bence bu borç gibi biraz. Hani böyle biraz mahcup, biraz şey, e, para isteyebilir, finansal bir destek isteyebilir sizden bu yakın zamanda. E, bakın şurada o bakar mısınız? Bir at ve at böyle bir yere e, çıkmaya çalışıyor ayaklarıyla sanki. Hani böyle e, bir atınız var, kısmetiniz var ama hani olmakla olmamak arasında. Yani biriyle tanışacaksınız. Hani hemen olmayacak ama olacak. Biraz sizi zorlayacak. Hani bu, bu at tırmanırken biraz zorlanmış. İşte bir çocuk istiyorsunuz ama hemen olmuyor. Biraz zorlayacak. Hani belki bir tedavi süreci gerekecek. İşte sağlıkla ilgili hemen böyle net patır patır cevaplar alamayacaksınız belki ama e, tedavi sürecek ama sonucunu alacaksınız. Hani bir murat var, kesinlikle muradınıza ereceksiniz. Bence bu fal güzel. Bakın tavus kuşu ve at çıktı bence. Çok çok güzel. Dilerim ne dilediyseniz gerçek olsun. Ama e, burada at çıkmış, dediğim gibi biraz zorlanıyor. Hani muradınıza ereceksiniz ama biraz beklemek, ama biraz uğraşmak olsun. Sonuçta sevdiğimize kavuşacaksak, sonuçta yavrumuzu kucağımıza alacaksak, sağlıkla ilgili güzel haberler alacaksak zor bir süreçte yaşanabilir bence. Önemli olan sonuçtur. İnşallah istediğiniz gibi olsun. Ee, şurada böyle bir şey de çıkmış. Böyle bakın bir kavga, bir karmaşa ortamı. Etrafınızda biri var böyle sürekli kavga etmeyi seven, sürekli laf söylemeyi seven, sivri dilli olabilir. Yani hayatın olumlu yönlerine değil, hep olumsuz yönlerine odaklanan bir insan. Bu böyle ortamı biraz karıştırabilir, karıştıracak da. Çünkü mizacı o. Bazı insanlar bunlardan beslenir. Onları değiştirmek çok zordur. Eğer size zarar verebileceğini düşünüyorsanız biraz uzak durun. Biraz daha temkinli olun. Çünkü böyle ortalığı karıştırmak için gümbür gümbür gelen birisi var. Çok pardon.
Ee, bakın bir de böyle falda böyle bir e, ay doğdu sanki. Yani sıkıntılı bir süreçten geçiyorsanız bence böyle e, kesinlikle bir aydınlanma olacak. Yani hayatınızda güzel bir aydınlanma olacak ama e, bu falı açtığımda böyle ilk başta bir karamsarlık, bir sisli bir düşünce var. Bunu dağıtacaksınız ve güzel bir gelişme olacak gibi. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Ee, şurada kafasını bir yere yaslamış. Böyle kafasını bir yere yaslamış. Sanki böyle biraz ağlayan bir insan var. Hani böyle bir duvara bir yere yaslanmış. Biraz böyle hıçkıra hıçkıra ağlıyor gibi. Birinin e, siz ya da böyle ailede birinin bir derdi var, bir şey var. Sanki böyle herkese söyleyemiyor, çaresinin olamayacağını düşünüyor. Biraz karamsar düşünüyor. Bir şey var yani. Hani bu e, kişi böyle hüngür hüngür ağlıyor gibi çıkmış. Bu kişiyle ilgili e, bence güzel ayakkabı çıkmış böyle ortasında temiz. Güzel bir gelişme olacak, bir adım atılacak. E, içini ferahlatacak bir şey olacak bu kişinin. E, sanki böyle bu içindeki karamsarlık dağılacak. E, böyle çok çünkü yüreğini dağlamış. Böyle biraz ağlıyor gibi çıkmış. E, İnşallah güzel haberler alsın o kişi. E, şurada şöyle bu bir e, nasıl söyleyeyim, bir timsah gibi çıkmış. Yani etrafınızda e, böyle timsah gibi her an siz, yani timsahlar böyle yavaş yavaş sinsice hareket eder ve avına yaklaşınca bir anda böyle saldırırlar ya. Etrafınızda böyle biraz sinsice dolaşan bir insan var. Dikkat edin, şöyle biraz e, size zarar vermek, tabii bu böyle bedensel ya da maddi bir zarar değil ama işte bir sözle bir kırmak vesaire de olabilir. Ama biraz zaman kolluyor. Hani bir hatanızı kolluyor. Varsa öyle biri, iş yerinde özellikle daha çok olabiliyor öyle şeyler. Biraz temkinli olun. Sanki böyle zamanını kolluyor. Bunu da çok iyi fark edeceksiniz bu yakında. Ya hiç ummazdım bu kişiye. Zaten hep ummadığımız kişilerden çıkar ya. Ee, onlar daha iyi kamufle ederler kendilerini ya da öyle düşünmemizi sağladıkları için biz hiç ummuyorduk bundan deriz. Çünkü o, o pozisyona kendisi kamufle eder, o maskeyi takar. Hiç umulmadık kişiyi oynadıkları için. Bence e, hep hep öyle düşünüyorum ben. Hani derler ya, ummadık taş baş yerde. Ya zaten o umulmadık taşı oynamıştı. O, o kişiyi oynuyordu, o rol yapmıştı zaten. O yüzden biz ondan ummamıştık. E, profesyonelce bence insanlar renklerini belli ediyorsa siyah bile her zaman e, başımın üstünde yeri vardır. Siyah ve beyaz olması sorun değil. En azından siyahım diye bağırıyor bazı insanlar. Kötüyüm diyor, kötü karakterliyim diyor. Ben bir şey yapabilirim, yanlış yapabilirim diyor. Ama işte hani o griler var ya, hani böyle beyaz gibi gözüken ama içi siyahlar. Bence en tehlikelileri onlar. Çünkü onların Maskeleri var. Onlara karşı şey yapamıyoruz. Önlem alamıyoruz. Burada birinin işte böyle gri olduğunu belki de öğreneceksiniz. Hayatınızda bir gelişme olacak. Maalesef böyle insanlar hep var. Hep de var olacak galiba hayatımızda. Hiçbir zaman hayatımızda bize zarar veremesinler inşallah. Ama genel anlamıyla bu fal güzeldi. Özellikle tavus kuşu ve e, muradınız biraz zorlanmakla birlikte atınız vardı. Güzeldi. Diliyorum ki her ne dilediyseniz gerçek olsun. Sağlıksa sağlık, çocuksa çocuk, aşksa aşk. Her ne dilediyseniz olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.